Merhaba, benim adım Sedat Yaman. Gourmet Styling kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Beyoğlu çikolatası yapacağız ve dolgulu çikolatalar yapacağız. Evde ne varsa, biz şu anda kuru yemişleri koyduk ama siz yaparken illa de bu olacak demiyoruz. Size bırakıyoruz. İşte biz ceviz koymuşuz, fındık fıstık koymuşuz ama sizde ceviz var, sadece cevizi de kullanabilirsiniz. O yüzden hani biz size çeşidi bol tutalım. Siz ekleme ilave kendinize göre yapabilirsiniz. Evde daha rahat ve daha kolay işleyebileceğiniz için şöyle çikolatalarımızı, beyaz çikolata ve bitter çikolatamızı inceden doğradık. İçine sığacak şekilde bir tane küçük tencere, bir tane de büyük tencere, altına olabildiği kadar suya gömülecek şekilde su doldurmamız gerekiyor. Yarıdan biraz daha fazla. Çikolatamızı içine döküyoruz ve altını yaktığımız suyumuzu tencerenin içine yine aynı şekilde beyaz çikolatamızı ilave ediyoruz. Direkt ateş görürse çikolata bu sefer de yanar. Yandığı zaman da çikolatanın bütün özellikleri kaybolur. O yüzden biz buna benmari usulü diyoruz. Benmari usulünde erittiğimiz zaman hiçbir şekilde sorun yaşanmayacaksınız. Çikolatanın bir de sevmediği bir şey, ne çok sıcağı sever ne de soğuk ortamı sever. Soğukta terler, sıcakta yanar. Bunu yaparken tek önemli olan şey sürekli karıştırmanız gerekiyor ve de bunun içine kesinlikle ve kesinlikle su damlası girmeyecek. Bir damla su damlası girerse bu çikolatanın ömrü kesilir. Hemen işleyemezsiniz. Olduğu gibi donar. Böyle kırık kırık olur yani. Köpük gibi dökülür. O zaman da çikolatanın bütün özelliği kaybolur. Şöyle çikolata kalıplarımız var. Çikolataları erittikten sonra bu kalıpların içine dökeceğiz. Zaten yaparken işlemi de göreceksiniz. Sizin evinizde bu çikolata kalıplarınız yoksa başka türlü çikolatalar da yapacağım için onları kullanabilirsiniz. Çikolatayı eritirken de benden size bir tavsiye. İçine su kaçırmamanız için ocaktan bu şekilde alırsanız, suyun üstünden temas çekip öyle karıştırırsanız sizin için daha kolay olur. İçine çünkü su girdiği zaman çikolatanın bütün özelliği kayboluyor. Şu şekilde karıştıra karıştıra artık erime derecesine gelmiş vaziyette. Bundan sonrasını daha fazla eritmiyoruz ki işleme derecesini de kaçırmayalım. Şu anda sürekli karıştıracağız bunu. Evet, benmari usulü çikolatalarımızı erittik. Gördüğünüz gibi bitter çikolata. Derecesine soktuk. İşleme kıvamına getirdik çikolatayı şu anda.
Bir tane torba yardımıyla kalıplarımıza dolduracağız. Şu şekilde. Aynı şekilde de bitter çikolatamızı erittik. Yine bir torba yardımıyla kalıplarımıza dolduracağız. Bunları dolgulu çikolata yapacağımız için bir işlemi daha var bunların. Şu şekilde bunları şuraya alıyoruz. Kalıplarımızda hava boşluğu kalmasın diye şu şekilde vuruyoruz. Aynı şekilde beyaza da vuruyoruz. Tam oturması gerekiyor ki hiç hava boşluksuz, pürüzsüz ve net çıksın. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle tezgahımıza altına bir streç film atacağız. Çikolatamız hazır. Dolgu malzememizi yerleştirmemiz için içine bunu boşaltmamız gerekiyor. Bu şekilde ters çeviriyoruz. Fazlalıkları şu şekilde alıyoruz. Aynı şekilde beyaz çikolatamızı da ters çeviriyoruz. Bunların şu anda donması için dolaba atacağız. Bu akıtmış olduğumuz çikolatayı değerlendirmek amaçlı karıştığı için birbirine şu şekilde Beyoğlu çikolatası dediğimiz çikolatayı yapacağız. Bir tane kalıp, normal sizin elinizde evde ne varsa cam borlar falan var, kare. Onlardan da olur. Altına bizim elimizde şu anda pasta çemberimizde bir tane simpatımız var. Bunun için altına şu kalan çikolatayı şu şekilde komple akıtıyoruz. Daha önceden eritmiş olduğumuz bitter çikolata. İçine ceviz, Bu yine tamamen size kalmış olan bir şey. Ceviz, fındık, fıstık, elinizde ne varsa o anki imkanlarınıza göre veyahut da daha çok neyi seviyorsanız. Renkli güzel gözüksün diye hem siyah hem beyaz çikolata olmak üzere iki çeşit çikolata kullandım. Ama bunu dediğim gibi size bırakıyorum. Siz sadece siyahla da yapabilirsiniz veyahut da beyazla da yapabilirsiniz. Hangi çikolatayı seviyorsanız. Kalan çikolatamızı da değerlendirmiş olduk. Bunu da dolaba atıp dondurmamız gerekiyor. Elimde kalıp yok, Beyoğlu çikolatası yapamam, daha basit, daha pratik ne yapabilirim diye düşünüyorsanız şu şekilde yine torbayla hafif hafif para şeklinde, 1 lira şeklinde yuvarlak toplar sıkarak, boyutları size kalmış yine, büyük, küçük, ama ideali bu şekildedir. Bir de bitter sıkalım. Bunun da üstüne fındık, kuru yemiş çeşitlerini siz kullanabilirsiniz. Fıstığı tutması için de şöyle sallarsanız çikolatalar birbirine tutmuş olur. Bunu da dolaba atıp donduktan sonra servis edeceğiz. Bir kat dondurduk, boşalttığımız çikolata kalıplarımızı. Daha önceden hazırlamış olduğum karamel dolgusu var. Bunu ben karamelli yapıyorum, size kalmış. Yine aynı şekilde meyve püreleri koyabilirsiniz. Reçel, direkt reçel bile koyabilirsiniz yani. İstediğiniz evinizde ne varsa istediğiniz reçeli bu şekilde doldurup bunu doldurduktan sonra tekrar bir dolaba atacağız. Dolapta donacak. Ondan sonra tekrar üstüne çikolata dökeceğiz. İç dolgularımızı da sıktık, dondurduk. Tekrar çikolatayla kapatıyoruz. Bu sefer silme dolduruyoruz çikolatayı. Tekrar doldurduktan sonra yine aynı şekilde vuruyoruz. Hava boşlukları kalmıyor. Bir spatula yardımıyla bu şekilde düzlüyoruz. Bunu da tekrardan dolaba atıyoruz. Bu çikolatamız da pratik, kalıpsız, daha çok hani hızlı pratik şekilde evde yapabileceğiniz çikolata. Bunu da bu şekilde simpatlardan çıkarıp şu şekilde evde spesyal çikolata olarak servis edebilirsiniz. Bu da daha önceden hazırlamış olduğumuz Beyoğlu çikolatası dediğimiz.
Bu da tamamen doğal olduğu için ben bunu bu şekilde yapıyorum genelde. Bu doğal kendi kırılması, bir çeşit kesmesi, herhangi bir hiçbir şey yok. Bunu direkt zaten olduğu gibi kırıyorsunuz. Bu şekilde. Bunu da bu şekilde servis ediyorsunuz. Bu yapmış olduğumuz çikolataları da daha farklı güzel bir görüntü katsın diye bizim varaklarımız var. Bronz varağımız. Bunu da bu şekilde üstüne sürerek daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Gourmet and Styling YouTube kanalımızı takip edip bu tarifleri deneyip altına da yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.